Merhaba, Zihinsel Dönüşüm Hareketi YouTube kanalına hoş geldin. Bu video sadece bir farkındalık çalışması değil. Aynı zamanda zihnini ve kalbini yeniden hizalama fırsatı sunuyor. Lütfen bu yolculuğa başlamadan önce videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Açıklama kısmındaki bağlantılardan Spotify kanalımda sesli içeriklere ulaşabilir. Instagram üzerinden ise bu yolculuğa günlük adımlarla eşlik edebilirsin. Ancak dikkat etmen gereken önemli bir uyarı var. Bu farkındalık yolculuğu herkes için farklı bir deneyimdir. Hamilelik, epilepsi, kalp rahatsızlıkları, kalp pili kullananlar, tansiyon veya psikiyatrik tedavi gibi özel sağlık durumlarınız varsa, lütfen bu çalışmaya başlamadan önce uzman doktorunuza danışın. Beden ve zihin hassas bir denge ister. Sağlığınız her zaman önceliğimizdir. Kendinizi iyi hissetmediğiniz durumlarda egzersizi bırakmayı ve dinlenmeyi unutmayın. Unutmayın. Bu yolculukta kendinize göstereceğiniz özen en değerli adımınız olacak. Şimdi hazırsak başlayalım. Hazırsan şimdi seninle birlikte içindeki gücü yeniden uyandıracağız. Rahat bir pozisyonda otur ya da uzan, gözlerini kapat ve derin bir nefes al. üç saniye nefesini tut ve burnundan yavaşça ver. Bu an sadece sana ait. Birkaç dakika içindeki güveni yükseltmek için kendine müsaade et. Sakinleşmene izin ver. Tekrar burnundan derin bir nefes al. üç saniye içinde tut ve ağzından yavaşça bırak. Şimdi kalbine odaklan.
Kalbinde hafif bir sıcaklık hissediyorsan doğru yerdesin. Çünkü özgüven zihinde değil, kalpte başlar. Şimdi içinden kendine sor, özgüven sahibi olsan en kötü ne olur? Ve karşına çıkan senaryoya sesli olarak şu cümleleri tekrar et. Ben yeterliyim. Ben olduğum halimle değerliyim. Hiçbir şeyi ispatlamaya ihtiyacım yok. Ben zaten kendi içimde bir bütünüm. Hata yapmak beni değersiz yapmaz. Başarısızlık sadece yeni bir başlangıçtır. Kendime güveniyorum. Kelimelerime, kararlarıma, duruşuma güveniyorum. Hayır diyebiliyorum ve sınırlarımı çizebiliyorum. Ben kıymetliyim. Ben görülmeye değerim. İçimde uyuyan, beni güçsüz hissetmeye iten her şeyden özgürleşiyorum ve güçlü hissetmemi sağlayan her şeyi şimdi aktive ediyorum. Derin bir nefes al ve kendini olduğun haliyle kabul et. Bugün kendine karşı nazik ol. İçinde küçümsediğin o sesi sustur. O ses artık senin değil. Artık şu cümleyi söylemeye başla. Ben bu güvensizlikten özgürleşiyorum. Tekrar et. Ben bu güvensizlikten özgürleşiyorum.
Ben potansiyelimi tam kapasiteyle yaşamayı seçiyorum. Derin bir nefes daha al. Şimdi içinden şu olumlamaları tekrarlamaya devam et. Bugün daha güçlü hissediyorum. Kendimi ifade ederken özgürüm. İnsanlar karşısında kendime güveniyorum. Fikirlerime değer veriyorum. Benim için önemli olan kendi içimdeki onay. Onaylanmak zorunda değilim. Çünkü ben kendi değerimi biliyorum. Bedenine odaklan. Ellerin, omuzların, kalbin, bakışların hepsi bu özgüveni yansıtıyor artık. Çünkü sen bu dünyaya eksik gelmedin. Sen tamam geldin. Şimdi içinden yüksek sesle şunu söyle. Kendimi seviyorum. Kendime güveniyorum. Ve bu güveni her hücremde hissediyorum. Hazırsan yavaşça gözlerini açabilirsin. Bu enerjiyi tüm gün boyunca üzerinde taşı. Bugün aynaya her baktığında şu cümleyi hatırla. Ben olduğum halimle yeterliyim. Bu çalışmayı yedi gün boyunca her sabah tekrar et. Eğer bu çalışmada senin de içindeki ışık biraz daha parladıysa bir arkadaşına gönder. Çünkü birlikte güçlenmek yalnız yükselmekten daha kıymetli. Yoruma bir kelime yaz. Artık farkındayım. Bu kelime senin bu çalışmayla yeniden doğduğunu simgelesin.
Ben Çiğdem. Bu videoyu yirmi bir gün boyunca dinlemek, dönüşüm etkisini artırmak için çok önemli. Eğer bu çalışma sana iyi geldiyse, videoyu beğenmeyi ve yorumlarda deneyimlerini paylaşmayı unutma. Instagram'da et yeni kodla farkındalık adresinden günlük hatırlatmalar, canlı yayınlar ve daha fazla farkındalık çalışması seni bekliyor.